Bismillah. Arısı azdı arkadaşlar. Ona göre buna bir şey yaptık. Yüksük verdik. Arısının sayısına, mevcuda göre, çıta sayısına göre, yoğunluğuna göre. Bakalım ne yapmış. Sütleme yapmış mı arkadaşlar? Evet, güzel yapmış. Evet arkadaşlar, bakalım. Bugün arkadaşlar 3. gün. 5,5 gün sonra, 5 gün sonra kapanırsa dedik ya, yüksü de güzeldir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şu an 16 garanti arkadaşlar. Şunda süt var ama bunu şey yapmamış. Evet. Şunda da süt var gördüm. Önemli değil. Yapmasa da önemli değil. Bunun zaten sayısı ona yüksük sayısı çok fazla oldu. Şurayı da yapsa benim için makbul arkadaşlar. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. 16 lira arkadaşlar. <clears throat> Güzel sütlemiş arkadaşlar. Süt olayı güzel. Beslemeye devam. Hemen şuradan göstereyim. Ya şöyle bakınız. Bu içi sütlemiş. Daha küçük. Bu da daha küçük arkadaşlar. Şunu çıkarayım. Bunu merkeze alayım. Biraz daha baksın arkadaşlar. Arkadaşlar evet, devam ediyor sütlemeye. Geri koyayım arkadaşlar bunu. Evet. Bunu arkadaşlar şimdi bir tane şey yapacağım. Buraya.